Sizlerle o S M, S M P'me gireceğiz. S M P'de şu anda kimse yok. Bir shader'la girmeyi deneyeceğim. Shader görmek istersen. Bilgisayarda oynuyorum bir de. Aa, şu an giriyorum S M P'ye. Galiba açılıyor. Biraz eski sürüm. Ha, açtım. Dur bir. Bir de niye mouse görünmüyor lan? Mouse görünmüyor. Bunu hallederim. Hallederiz. Şu an zorlanıyorum lan. Bu ne? Lan. Bu, bu mod ne diyeceksiniz? Bu mod direkt sizin guild'inizi ayarlıyor. Mesela F P S konusunda biraz güçlü. Nerede lan bir şey diyor. Lan bir. Lan nereden yapıyor? Heh, buldum. Şu an çok güzel. Niye F beş bastım ben sence? Bu direkt Bedrock ama ben Bedrock'a benziyor. Pocket diyek. Bak şimdi direkt ben telefondan giriyorum. Bekleyin. Heh, bağlanmaya başladım. Telefondan girdim şu anda. Lan. Heh, sorun çözdüm, geldim. Telefondan telefonu klavyeye bağladığım için oldu. Heh, şimdi oldu, telefondayım. Bak şimdi sunucuda bir köy buldum. S M P'de. Sonra böyle bir arena var. Burada beni, beni öldüren şey alıyor. Totem veriyorum. Ama şu anda kimse olmadığı için S M P'de biri girir diye bekliyorum. Çünkü gecenin şu an biraz geç oynuyorum. Bir de bu şu an TikTok'ta yükleyeceğim. Ya YouTube'a yükleyeceğim. TikTok, TikTok kanalıma da abone olursanız lütfen ama kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kanalıma lütfen abone olun. Bu shader'da oynamak çok. Shader bir de söyleyeceğim. Bedrock ve Bedrock gibi. Mesela bu eski sürüm bir nokta beş çok eski. bir yirmi birde bile çalışır bu shader. Oğlum. Tamam, bir bekleyin. Burası da biliyorsunuz zaten. Video kaç kaç. Göstermedim lan. Bu kadar. Dövecekler beni.
Dövecek gibi hissediyorum. Bir de bu shader TikTok'ta göstereceğim nasıl alındığını. İsterseniz de YouTube'da da gösterebilirim. La ben gölge niye geliyor lan ya? Böyle bir şey. Şimdi biz böyle bir şeyler yaptık. Ben göstermiyorum, gelecek. Admin olduğum için şuradan hemen yazayım. Ok var çünkü. Ve at Clear. Ayrıca bittiğimizi kalacaksa. Bakın su bile gerçekçi. Lama. Niye çekiyorum diyeceksin, sadece S M P'mi göstermek istedim. Tanıtım videosu diyebiliriz. Başka ne gösterebilirim? YouTube'dan bunu. Ha bir de kardeşimin evi var. Kız kardeşimin evi. Senin evin nerede lan diyeceksiniz. Ben fakirim. Evim yok. Bu sunucuda ev yok. Benim evim yok. Bir de bunları ben şu eşyaların hepsi Creative'den alınmıştır, bunu söyleyeyim. Niye aldım diye soracaksınız. Yeah. Ne mi aldık işte ne. Bu ne lan? Su. S M P'ye gelmek isterseniz yazın. Yorumlara. Yorumlara falan yazın falan. Ben videoyu kapatıyorum. Güle güle, kendinize iyi bakınız. Ya da durun lan, kapatmıyorum lan. Biraz bir S M P'de az önceki gösterdiğim yere gideceğiz. Portaldan bir gidelim. End'e gideceğiz. Portaldan. Oyunu bitirdim ama neyse bir göstererek End'de de bir şeyler yapmıştık diye hatırlıyorum. Ar- Bizim arkadaşlar End'de de bir şeyler yapmış. End'de de bir şeyler yapmış. Ne oluyor lan? Bak öyle arada. Sen ne yapıyorsun lan? O kadar salak olamam. Olamam. Evet. Bizim arkadaşlar da. Şeydir benim dil bir de. Niye boş yere gülüyor? Biraz Ender Pearl kasıp bari gideyim. Şerefsiz. Geliyor. Falan. Şey gelmiyor. Enderman'i yapan.
Hadi be. Sizi de söyleyeyim bir. Sizi söylememi isterseniz bir de yorumlarda yazabilirsiniz. Lan bir de bu sunucuda Wither Storm'u çağırmamı isterseniz yorumlara yazın. Modu bile var bende. Modunu bile söyleyeyim. Gel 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 sen gel. Ha. Tamam. Hiçbir şey çıkmadı. Güle güle o zaman arkadaşlar.